Selamünaleyküm sevgili izleyiciler. Yusuf suresi on ikinci bölümle devam ediyoruz. Meal ve tefsiri. altmış üçüncü ayetin meali. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Babalarına döndüklerinde, ey babamız, artık bize erzak verilmeyecek. Çünkü kardeşimizi istiyorlar. Kardeşi bizimle beraber gönder de erzak alalım. Biz onu mutlaka koruyacağız dediler. Yakup dedi ki, daha önce kardeşi Yusuf hakkında size ne kadar güvendiysem, bunun hakkında da size ancak o kadar güvenirim. En iyi koruyucu Allah'tır. O, acıyanların en merhametlisidir. altmış beş. Eşyalarını açtıklarında ödedikleri bedelin kendilerine geri verildiğini gördüler. Dediler ki, ey babamız, daha ne istiyoruz? İşte sermayemiz de bize geri verilmiş. Yine ailemize yiyecek getiririz. Kardeşimizi koruruz ve bir deve yükü de fazla alırız. Çünkü bu getirdiğimiz az bir miktardır. altmış altıncı ayet. Yakup şöyle cevap verdi. Aşılamaz engellerle kuşatılmanız hariç, onu bana mutlaka getireceğinize dair Allah adına yeminle kesin söz vermediğiniz takdirde onu sizinle beraber göndermem. Ona hepsi de kesin söz verince söylediklerimize Allah şahittir dedi. altmış yedinci ayet. Sana sonra şunu söyledi. Oğullarım, şehre hepiniz bir kapıdan girmeyin. Ayrı ayrı kapılardan girin. Ama Allah'tan gelecek hiçbir şeyi sizden savamam. Hüküm Allah'tan başkasının değildir. Ben yalnız ona güvenip dayandım. Güvenecek onlar olan, <clears throat> güvenecek olanlar yalnız ona güvenip dayansınlar. altmış sekizinci ayet. Babalarının kendilerine emrettiği şekilde girdiklerinde emrine uymuş oldular. Fakat bu Allah'tan gelecek hiçbir şeyi onlardan savamazdı. Ancak Yakup'un duygularından kaynaklanan bir ihtiyarı, ihtiyacı gidermiş oldu. Şüphesiz o ilim sahibiydi. Çünkü ona biz öğretmiştik. Fakat insanların çoğu bilmezler. Azim olan Allah doğru söyledi. Şimdi tefsirimiz altmış beş, altmış yedi, altmış sekizinci ayetlerin tefsirini peş peşe okuyacağız.
Hazreti Yusuf'un kardeşleri ödedikleri bedelin kendilerine geri verildiğini görünce erzak için tekrar Mısır'a gitme arzuları daha da arttı. Kardeşleri Bünyamin'i kendileriyle göndermesi için babalarına karşı biraz daha ısrarda bulundular ve onu koruyacaklarına dair tekrar söz verdiler. Rivayete göre Hazreti Yusuf bir kişiye bir deve yükünden fazla yiyecek vermiyordu. Onlara on deve yükü vermiş, on birinciye ise kardeşleri Bünyamin gelinceye kadar vermeyeceğini söylemişti. altmış yedinci ayet. Hazreti Yakup'un oğullarına şehre ayrı ayrı kapılardan girmelerini emretmesi iki şekilde yorumlanmıştır. Bir, oğulları gösterişliydiler ve güzel giyinirlerdi. Hep birlikte aynı kapıdan girdikleri takdirde onlara göz değeceğinden korkmuş, dolayısıyla ayrı kapılardan girmelerine emretmiştir. Göz değmesi olayının gerçek olup olmadığı konusu müfessirler tarafından tartışılmış olmakla birlikte Hazreti Peygamber'in torunları Hasan ile Hüseyin'i kem gözlerden koruması için Allah'a dua ettiği rivayet edilmiştir. Yine Resulullah'ın göz değmesi haktır. Eğer kaderi geçecek bir şey olsaydı göz değmesi kaderi geçerdi dediği rivayet edilmiştir. Hazreti Yakup'un endişesi siyasidir. Böyle görkemli, güçlü kuvvetli insanların şehre toplu halde girmeleri gerek halkın gerekse kralın dikkatini çeker. Neticede başlarına bir hal gelebilirdi. altmış sekizinci ayet. Allah'ın hükmü değişmez olsa bile insanlar bunu bilemezler ve tedbir almakla yükümlüdürler. Ayrıca tedbir insanı psikolojik olarak rahatlatır. İnsanların çoğu kader, tedbir ilişkisini bilmez ama peygamberler bilirler. Çünkü bunu onlara Allah öğretmiştir. Evet sevgili izleyicilerimiz, on ikinci bölümü de tamamladık. on üçüncü bölümde buluşmak üzere, hoşça kalın.